Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TicklishTodd. Bugün sizlerle yapıyorum. Evet merhabalar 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 efendim. Ben Fark Trooper. <laughs> Ben TicklishTodd. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız abi. Bugün Adventure Quest'te yeni bir video çekiyoruz. Ee, ta Mayıs'ın dördünde gelmiş olan etkinliğin zırhı duruyor üstümde. En son o zaman oynamıştım. Ee, bir süredir Adventure Quest'e giremiyordum. O sırada işte yine güncellemeler gelmiş, yeni yeni bir şeyler eklenmiş. Ben tabii ki takip edemedim ama sizi hiç videosuz bırakır mıyız? Gelen yorumlarınızı okuyorum ve cevaplıyorum, biliyorsunuz ki Adventure Quest ile alakalı çok güzel yorumlar geliyor. İşte Türkçe iyi ki çekiyorsun, işte böyle içerikler üretmeni seviyoruz, senden görüyoruz gibisinden çok güzel yorumlar gördüm. Hemen başlayalım. Abi ne geldi ben yokken?
Şimdi şöyle bir olay var. Ee, yüz tane e, pet geldi. Her boss'ta büyük bir ihtimalle yüz tane pet var ve petlerimiz şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani bunun ana teması civciv şeklinde.
Bu.
Civcivin farklı görünümlü küçük petleri var. Yani ördek ve civciv karışımı bir şey. Ve petlerin isminin başında rakam yazıyor. Birden yüze kadar rakam yazanlar da o bossların petleri oluyor.
Tamam abi. Peki biz nerelerden düşüreceğiz bu petleri? Nasıl gireceğiz? Ne yapacağız? Hadi bize birazcık bahset.
Yani büyük bir ihtimalle şöyle olacak şimdi Kaan'cığım. E, mesela burada e, bu zindandaki boss'tan mesela yüzde yüz hani düşüyordur. Bu yüz tane e, oyuna gelen petlerin içinden birisi düşüyordur. Çünkü oyundaki önemli veya bilindik büyük boss'lardan birkaç kez kestiğinde e, pet düşürebiliyorsun diye açıklama yapmıştı Clarion mesela Artist'le beraber birkaç hafta önce. Bunun videosu çok çekildi ama ben Wiki'den mesela YouTube'dan araştırdım bu anlamda. Hiç kimse daha paylaşım yapmamış yabancı olsa da. Çünkü e, en fazla yirmi otuz tane pet düşürebilmişlerdir şimdiye kadar. Daha fazla düşüreni ben hani görmedim. Çok üzerine düş- düşürmesi lazım ki hani bahsederlerdi zaten.
Ee, abi daha iki dakika olmuş. Şimdi sana bir şey soracağım. Videonun başında masaüstü sesi çok kısıkmış ve senin sesin muhtemelen neredeyse böyle çok silik silik geldi. Ee, hemen ben hızlıca bir tekrar geçeyim. Şu an e, O B S'in ayarlarından açtım tekrar. Arkadaşlar demin ses duyulmadıysa hemen Türkçe çevirisini yapayım. Şu an videoyu durdurup kontrol etmek istemiyorum tekrardan. Ee, biz oyunu oynamıyorken, ben aktif video çekmiyorken bir sürü pet eklenmiş oyuna. Farklı bosslardan ihtimalle düşen bir sürü pet varmış. Yaklaşık yüz tane pet eklenmiş ve bunlar farklı yerlerden düşüyormuş.
Bu şekilde abi.
Ee, bugün de yanımızda bizim guild lideri ERLİK HAN var. Tufan abi var. Merhabalar abi.
Merhabalar.
Zaten
Bu boss'tan büyük bir ihtimalle bu yanımdaki e, küçük pet gibi bir pet düşecek. Bu şu anda mesela benim olan pet e, Treble Dead Archer Pet diye geçiyor. yetmiş yedinci pet yani. Bu Akiltot'tan da hangi kaç rakamlı pet düşecek onu da merak ediyorum. Ama büyük bir ihtimalle bu boss'ta vardır bu petlerden biri. Şimdi onu düşürmeye çalışacağız.
evet, e, bir de şimdi yeni içerik üreticileri tabii bunları üretmeye çalışmışlar hemen. Hem bu petleri düşürmeye başlamışlar. E, ama daha adam akıllı böyle tamamının hepsinin nereden çekilebileceği, çıkarılabileceğine dair bir video yapılmamış. Abi ben seni parti lideri yaptım. Başlat, götür bizi gittiğin yere.
Tamam.
E, video başında Tufan abinin sesi kısıksa kusuruma bakmayın.
Akiltot.
Ee, en son War Robots videoları çekerken onun ses düzenini ayarlamak için bayağı kısmıştım masaüstü sesini. O yüzden e, bilgisayardan gelen diğer seslerin sesi bayağı kısık benim sesime göre. Çünkü War Robots'un sesi inanılmaz yüksek geliyor ya. Kulağım patlıyor dinlemeye çalışırken.
Mesela bunu da yüzde yüz düşer yani. Bu, bu boss'ta olacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar da hani düşürdükleri insanlar düşürdükleri petleri büyük bir ihtimalle şansa tahminince düşürdüler.
Akrilot.
Ben de şu anda öyle tahmince düşüreceğimizi sanıyorum.
Abi peki aklımda bir soru var. Şu an aklıma geldi.
Hı hı.
Ee, bu labirentteki Dreadful'dan da pet düşer mi? Hani,
Ee, o şey mi? Dreadful labirentindeki boss'tan mı?
evet abi.
Allah sana bir şey diyeyim mi? Düşebilir, düşmeye de bilir. Denemek lazım. Düşerse çok efsane olur. Neden biliyor musun? Çünkü oranın petini daha düşüren yoktur çünkü. Yani orası milletin aklına gelmez. Hani milletin aklına gelecek yerler bunun gibi, Null gibi yerler mesela.
Null'da da muhtemelen vardır.
Null dediğinde ne abi bu arada?
Nulgath zaten çoğu kişi denemiştir çoktan Nulgath'ı diye tahmin ediyorum. Bir şey düşmedi buradan.
Büyük bir ihtimalle. E, Düşmedi ama şey hemen de düşmüyor. Yani düşme oranı yüzde üç mü yüzde beş mi ne yani birkaç kez kesmemiz gerekiyor.
Her yere gidip gidip deneyeceğiz yani.
Aynen öyle. Yani şimdi mesela bu bundan düşer. Bundan sonra o dediğin yere gideriz mesela. Deneriz. Düşer veya düşmez bakarız oraya.
Tamam abi. Peki
Şeye giriyorduk değil mi? Akiltot Extreme Challenge'ye giriyoruz değil mi?
vallahi abi en zor hangisiyse onu aç. Muhtemelen en zorundan düşüyordur çünkü.
Burası galiba.
Zaten bize göre zor değil Unscaled açtığın için de.
Merak ediyorum yani. Buradan kesinlikle bir pet atıyordur çünkü.
Ben Fark Trooper olarak hadi bakayım. U- uydurma isim hoşuma gitti. Phoenix Blade düştü.
Aa, şeyin parçası o. Önemli bir farmın şeyi parçası silah.
Bir tane görev varmış zaten. Direkt o göreve tamamladı. Onu gidip teslim edebilirsin diyor şu an. Neymiş?
Ha şey, şehir merkezinin arkasındaki bir eleman elemanın görevi o.
Ko- Aa hatırladım. Ee, şey değil mi?
Hah,
Demircinin arkasında yürüyen abi.
hah, aynen aynen. Şey to tohor çakması gibi bir şey. Tohor çakması var ya.
Hı hı. Hatırladım hatırladım.
Yani bu herhalde on tane yirmi tane kesince atar herhalde diye.
Bilmiyorum bakalım. Abi geldiler abi falan. Bilmeyenler için şu sağ taraftan parkur yoluna gidiliyor. Orada da kendi seti var parkurun. Ashfall parkuru. İstiyorsanız oranın da nasıl yapıldığına dair video çekebilirim. Arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz.
Yorumlarda belirtin lütfen.
Ha böyle mesela bir video çekiyoruz, ona yorumlarda arkadaşlar böyle konuşuyorlar. O bana bildirim olarak geliyor. İşte şu kullanıcı videonuza yorum yaptı falan diye. Ve orada öyle bir şeyler yazıldığını, tartışıldığını görmek falan çok hoşuma gidiyor benim. Ben diyorum demek ki adamlar gerçekten izlemiş, işte bu hakkında düşünmüş ki konuşabiliyor hani video hakkında diye.
Tabii, tartışma konusu oluşturuyor.
Ki zaten çoğu kişi şeyden e, muzdarip. Abi bu oyunun Türkçe içerik üreticisi yok. En azından aktif Türkçe içerik üreticisi yok. Ve oynayan insanlar
Harbiden bak olsa var ya çok efsane olur.
oynayan insanlar böyle hani çok fazla walkthrough işte ne nedir nasıl yapılır videosu bulamıyorlar. Ve Allah var ben de çok kaliteli bir içerik üreticisi olarak görmüyorum kendimi.
Yani çünkü keyfi olarak yaptığım bir iş olduğu için bu benim. Ee, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Arkadaşlar ben hastanede çalışıyorum. Ve hani anca boş zamanlarımda gelip video hazırlayabiliyorum. O yüzden de ne bir düzenim var, ne işte belli bir bu işten karım falan da yok. Öyle random takılıyorum. O yüzden zaten çok kaliteli bir içerik üreticisi olduğumu düşünmüyorum.
Ya bir de onlar sürekli emek veriyor. Yani sürekli vakit harcıyor, edit yapıyor, üzerine çok düşüyor. Onlar ondan öyle sık sık paylaşıyorlar işte. Ama bence de hobi olarak yapılması daha iyi bu işin ya.
Ya şeyi,
İnsanı mutlu ediyor. Öbür türlü yok şöyle yok böyle bir sürü sıkıntısı var yani.
ya ben bu işi gelir kaynağı olarak yapmıyorum şimdi. Gelir kaynağı olarak yapan profesyonel insanlar var. Onlar iyisini yapıyorlar. Ben gelir kaynağı olarak değil, keyfi olarak yaptığım için çok da profesyonel <laughs> olarak yapmıyorum. Ama yine de sonuçta bakın altı yüz küsür videom olmuş kanalda. Ve bu da bu altı yüz videoda da yaklaşık elli altmış tane farklı oyundan videolar çekmişim sizlere. Bunlardan herhangi birisinin etkileşim aldığını görmek, yaptığın işin boşa gitmediğini görmek insana mutluluk veriyor açıkçası. Ve hani Adventure Quest oynadığım, videosunu çektiğim diğer oyunlara göre küçük bir oyun aslında. Ama neredeyse en çok videosunu çektiğim oyunlardan bir tanesi. Belki de en çok videosunu çektiğim oyun. Değil, tamam, en çok videosunu çektiğim oyun League of Legends ama hmm, bunu oynuyorum, videosunu çekiyorum, insanlar beğeniyor ve ak-, etkileşim geliyor. Ulan diyorum demek ki bunu istiyorlar. Bunu izlemek istiyorlar. O yüzden daha çoğu geliyor. Böyle küçük bir oyunda bile bu etkileşimi sağlayabiliyorsak demek ki diyorum biraz daha büyük oyunlarda çok daha iyi şeyler yapabiliriz. Ama genelde ters tepiyor. Büyük oyunların çünkü içerik üreticileri de büyük oluyor.
Evet.
O,
Reklam alıyorlar, sponsor alıyorlar.
o sahada çok rekabet edemiyorum ben. <laughs>
Evet, ciddi iş, iş şeklinde yapıyorlar ya.
Aynen abi. Bu arada videoya başlamadan önce Tufan abi bana sordu. Bir tane boss söyle dedi, gidelim. Ben de aklıma Akrilot geldi. Hadi dedim Akrilot.
Benimle oynama kumar.
Gene geldi
Size
Aa, Onur
ya.
salar.
geldi, Onur gel.
Eleman geldi gene ya.
Koş koş Onur.
Dur abi, dur abi.
Onur koş, pet düşürüyoruz gel.
Ne demek eleman geldi kardeşim? Biz hep buradaydık.
YouTube videosu çekiyoruz şu anda, sen de gel.
Gel gel.
Ha, tamam, hemen geliyorum.
Arkadaşlar bizim klanın önde gelenlerinden, arkada durmayanlarından bir tane eleman geldi.
Hemen geliyorum bir saniye.
Son bir craft'ım kalmış da kusura bakmayın.
Şşş.
Peki, peki hemen bir senin yan ekrandan yorum alabilir miyim? Bana bakabiliyor musun?
Ben mi?
Hızlı, hızlı yorum kanka. Evet.
Bakayım.
Stil
Bitirdin de mi geldin? Göster.
Kanka kafa bir, kafa iki. Hangisi?
Net kafa iki bu arada.
Net kafa iki değil mi?
Net. Çok net.
Yap peki, peki ben. Kanka yanlış söylemişsin. sekiz yüz değilmiş bu arada. Haberin olsun.
Nasıl ya? üç yüz, üç yüz, iki yüzdü.
Kafalığı yapamadım. Her şeyi yaptım şu an. Sen en sondaki şu mumları mı hesaba katmadın acaba? Neyse böyle gelelim. Geliyorum abi.
Abi.
Bu arkadaş kimimiz?
Ben hepsini duruyor.
Sugars. Biri geldi abi.
Bari dur. Bir Shy takayım dur. Bari. Kozmik olmasın. Böyle de çok tipsiz oldum ya. Neyse devam. Ne yapıyoruz?
Akrilot kesiyoruz.
Pet düşürüyoruz.
Bundan pet düşüyordur inşallah diye.
Ne peti? Ben yes dedim ama beni bir yere almadı kanka. Böyle kaldı.
Onur şey var ya, Clarion en sonunda oyuna yüz tane pet getirdi ya. Her boss'a bir pet koymuş adam.
E Abi ben o petlerden hiçbirini kasmadım bu arada.
İşte biz de şu an onun peşine düştük.
Abi gün, videoda o güncellemelerden bahsettik. Ee, sen yokken Onurcuğum. İnsanlara bunu açıkladık ve Akrilot'ta var olabileceğini düşündüğümüz için Akrilot'a girdik. Aha. Tufan abi düştü.
Aa, oyun dondu bende.
Bende de oyun gidik şu an. Bir sıkıntı mı var?
Ben oynuyorum.
Ben bir kapatıp açayım.
Oyunda sorun var.
Ben oynuyorum abi. Bizim diğer eleman da oynuyor. Siz gittiniz.
Allah Allah.
Tekrar yes dedim. Giriyor.
Oyunda sıkıntı var bende.
Tamam, ben elemanı kestim. Şu an ikiniz de A F K'sınız.
Attım.
Yok bir şey atmadı abi.
Giriş yapıyorum.
Ama burası batacak birazdan ha. Gelmezseniz öleceksiniz. Tamam, Onur geldi.
Geldim.
Ben de şu an deniyorum.
Yes dedim. Ben şu kafalığı da bitirip gelmek istiyorum ya.
Çıktım, girmeye çalışıyorum. Giriyor.
Ben ben bu tiple
Tamam. Tufan abi gelene kadar koş.
tamam. O kuleye gitmenin kısa yolu var mı kanka?
Geldim galiba.
Sen bütün kısa yolları biliyorsun da böyle. Tık diye oraya ışınlanmanın. Yoksa yürümem zorunlu mu?
Şey, join yazıyorsun.
Ee, Abi oranın ismi var mı? Varsa join'e gidebilir. İsmi yoksa e, Dungeon...
Şey, Necrotower join e, slash join e, boşluk Necrotower gibi bir şey yazman lazım.
Deneyelim, deneyelim hemen.
Necrotower Skull veya. Yani haritanın ismi neyse Kaan alsana partiye.
Slash join Necro Tower.
Ha, partiden mi düştün abi? Alayım.
Ay, işe yaramadı. Neyse koşalım abi.
O videodan sonra ben onu, onu senin için bakayım.
Olur.
Abi gen, yeniden seni parti yaptım. Şey lider yaptım.
Siz pet düşene kadar video mu çekeceksiniz? Geçmiş olsun abi.
Ya şansını
Onur hazırım de gireyim.
Oran kaç?
bilmiyoruz. yüzde üç müymüş, yüzde beş miymiş neymiş şansını falan bilmiyoruz. Ee, ben bakmadım da Tufan abi Wiki'ye de henüz yazılmadı dedi.
Wiki'ye de yazılmadı, YouTube'a da konulmadı.
Kanka bir şey.
Oranlarını da kimse bilmiyor. Yani ama her boss'ta yüz tane pet olayı var yani. Clarion'la Artix bunu sürpriz bir şekilde aniden getirdi oyuna ve hiçbir bilgi de verilmedi kimseye.
Allah Allah, Twitter'da falan da mı yazmadılar hiç?
Ay bilerek yazmıyorlar.
Vay be.
Millet uğraşsın, oyuna vakit harcasın diye.
Hı.
Onur hazırım de gireyim.
Abi senin petin ismi neydi?
Abi siz bir tur atın. Ben geleceğim bir tur sonra. Şu kafalı halledeyim hemen.
Bak benim petin ismi şu an ne biliyor musun? Double Death Archer Pet. Bu Death e, Bow silahı var ya, onu düşürdüğümüz boss'tan düşüyor bu. Ama o boss da o boss da çok zor bir şey.
Evet evet tahmin ettim.
Yani o skull'lardan yüz tane kasıp o boss'u öyle açman lazım. Biz parti şeklinde yaptık beş kişi. E, skull kastık bayağı. Yani on tane, yirmi tane, bin tane, iki bin tane skull kasıp o şekilde açtık da anca böyle onuncu. on birinci boss'ta düştü. O şekilde oldu.
Ee, abi bu petler sanki yazılmış ama Wiki'ye açtım şimdi ben de.
Aç bakayım.
Bir bak hemen, güzel pet varsa peşine düşeriz.
Çünkü yoktu. iki üç gün önce yoktu. Şu an varsa bilemem ama sanmıyorum şu an olduğunu da.
Abi şu an ben bakıyorum da var ya listede. Birden böyle başlıyor. Trouble bilmem ne pet değil mi hepsi?
Hah, aynen. Tu bak yazacağım ben şimdi mesela. Mesela bak bendeki bu.
Benim yan ekran gidip duruyor da bir saniyenizi rica edeceğim. Ee, videodaki arkadaşlar için de şöyle göstereceğim. Hı. Arkadaşlar bakın buradan bakıyorum. Ee, isimleri görünüyor. Kurohane Mordred falan da var. Death Archer var seninki. Akrilot da varmış. Aa, Akrilot da yetmiş sekizmiş abi.
Hadi be. Beni <laughs> yetmiş yedi yetmiş sekiz olaya bak.
Başka neler var Kaan? Bir o bossları şey yap yapalım.
Akrilot Exposed level yirmi iki.
Gidelim öyle gidelim.
Abi kur, hemen okuyayım. Ee, bunları tek tek bakmak lazım ya. Hepsinin ismi farklı. Serpnaut varmış.
Akilot'ta var.
Lumenion varmış.
Kurumda var. Başka?
Abi Chicken Cow'da bile var. Frogzard'da bile varmış yani. Ee, s-
Frogza, hangi Frogzar? Şey mi?
ha, pardon bu sekiz bit Frogzard yazıyor pardon. Dur bunu çıktım. Eleman ne yazıyor? Yurt dışı mı? Faruk benim yurt dışına gittiğimi mi sanıyor?
<laughs> Kanka Faruk her şeyi sana bilir ya.
Kanka abi geri gelmişsin abi hoş geldin. Geri dönmüşsün iyi miydi yurt dışı yazdı eleman bana. Beni yurt dışına mı gitti sanıyor acaba? Ee, abi seksen tane görüyorum bu petlerden.
seksen mi? Oha.
Listeden bakıyorum şu an.
Tipleri var mı peki kanka?
Evet tiplerinin de fotoğrafları var.
Bize
Hepsinin fotoğrafı var.
iyi. Beğenirsek uğraşırız. Ya biz hala Heroic Skill açmadık bu arada. Tufan abi sen açtın mı Heroic Skill? Geliyorum. Tufan abi ne oldu? Öldü mü?
Bilmiyorum. Ee, şimdi ben yayındaki şey videodakilere gösteriyorum. Bakın glo Aa gösteremiyorum lan şeyde kalmış. Oyun kaydında kalmışız. Dur. Oyunun kaydını kapatalım. Ekran kaydımız görünsün. Hop. Ekranı üste aldım. Eyvah. Bozdum.
Bak bana yanlış hesap yapmışsın. Kafam mumsuz kaldı senin yüzünden.
Tüh. Heh, yaptım. Aa, arkadaşlar ekran yakalamayı açtım sizin için. Bakın böyle bir sürü şey var pet. Samurai pet, Tam pet, Shadow pet, Romantic pet, Poison pet, Plum pet, Kill it with Fire pet. Kill it with Fire mı? Oğlum bu demin senin kestiğin şeylerden değil mi? Global Loot Table diyor abi. Bu Global Loot Table'a şurada tıklamıştım. By most monsters. And if successful.
Hmm. Şimdi bizim kestiğimiz şeyler bu Green Egg falan düşürüyor ya.
Evet.
Onu düşüren bütün yaratıklar bunu Global Loot Table diye bir şey düşürme ihtimalleri varmış.
E
Her kestiğimiz yaratık için bu ihtimal mevcutmuş. Bu petlerin de çoğu Global Loot Table'ın içinden çıkıyormuş. Ama mesela bu yetmiş sekiz numaralı Akrilot peti Akrilot Exposed'dan düşüyormuş. Yet- şey yirmi iki level'lık Akrilot'tan düşüyormuş.
Kanka peki asıl önemli soru, biz ne zaman o kurt heroic skill'ini açacağız?
Kanka büyük ihtimalle çok uzun süre sonra. Abi,
<laughs> Onun da videosunu yap diyeceğim de onun videosu yapılmaz ki ya. İşkence yani.
Tufan abi Tufan abi oyun chatinden yazıyor.
Tufan abi oyuna girene kadar ben bu kaskı bitiririm bu arada. üç yüz istiyordu. Kaç olmuş? Nekro. Oo, üç yüz seksen sekiz yapmışım bile. I don't know. Clearing pet sets price. Ne surprise ya? Ne diyorsun abi?
Bak bizim arkadaş dört tane düşürmüş. Öyle yazıyor.
Tamam, kafalığı da koydum craft'a.
Abi Faruk az önce Torson'a hoş geldin yazdı.
Nereye yazdı lan? Görmüyorum.
Çete Torson H G yazdı. Faruk sonradan gelip sen başka yerdesin galiba.
Chat mi ölü? Görmüyorum şu an çünkü.
Parti çete yazmadı ya.
Berbere gideyim şu kask
Genel çete yazdı, genel çete.
Ha, orada yokum.
Ee, peti düşürene kadar oynamayacağız bu arada. Zaten hani yirmi beş dakika olmuş. Bir beş on dakika daha oynarız, sonra geçeriz. Ee, sonraki videomuzda devam ederiz bunun hakkında konuşmaya. Bir sürü farklı petler, bir sürü farklı bosslardan ve moblardan düşüyor. Size de gösterdim zaten arkadaşlar wiki'de yazan listeyi. Tufan abi son baktığında yokmuş.
Yeni saç geldi mi abi?
Efendim?
Yeni saç falan geldi mi oyuna acaba?
İyi, bir tane de düşük level'lı bir arkadaş var. Onu kasıyoruz bir yandan da.
Sevabına mı?
He, hayrına.
Hayrına. Yes dedim, gelemedim bu arada.
Par- bitti çünkü öldürdük. Şimdi bir daha yeste.
Nasıl oldum? Bak bakayım bir. Bir tek kafalık yok şu an. Nasıl?
Sesin çok kötü oldu. Alo.
Nasıl şu an? Bir tipime bak bakayım.
Yani fena değil. Yeşil setim olmasaydı ben de yapabilirdim.
Kanka. Şu an sesim nasıl?
Ama işte
beş yüz M S'im falan var bu arada.
Scorched Soul diye bir şey düştü. Bu neymiş acaba? Muhtemelen on beş tane falan vardır bende ama unutmuşumdur var olduğunu. Bakayım. Bir kere daha girelim. Neyse arkadaşlar, denedik videoda da düşüremedik. Bunun oranı herhalde düşük ve birazcık uğraşmak gerekiyor. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ederiz. Bu videoda bu petlerin mantığından bahsetmiş bulunduk. Ee, şimdi bir tane daha keselim. Ben de bir yandan artık kapanış konuşmasını yapayım. Ee, bu belli ki birazcık emek isteyen bir şey. Acaba hepsini toplayınca kazanabileceğimiz bir ödül veya, e, nedir o title gibi bir şey var mı? Senin bir bilgin var mı onun?
Yok be abi. Uğraşmamışlardır o kadar bence.
Ya çünkü petler benim hoşuma giden bir şey bu oyunda. Hiçbir işe yaramıyor olsalar da genellikle. Boş boş duruyor olsalar da.
Değil mi? Bari bir toplama falan yapsalar hani.
Ay ben böyle Discord'un.
Evet, Discord bende de patlıyor şu an.
Abi geçmiş olsun pıtı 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 pıtı.
Sesim nasıl? Sesim
Şu an normal. Neyse efendim.
Okay.
Ee, yarım saat geçti. Denedik düşüremedik ama size mantığını açıklamış olduk birazcık. İzleyen herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.